Kim var orada? Veysel. Bu çocuk kim? Kim bu çocuk? Bu çocuk kim? Kim bu çocuk? Bu çocuk kim Veysel? Kim bu? Veysel. Ah, ah, Veysel. Ah, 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 ah.
Baba, babam, babam uyan uyan uyan. Ay gel, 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 gel. Al. Azıcık su iç baba. Al bir yudum su iç. Ne oldu? Kabus mu gördün? Sayaklıyordun.
Çocuk ağlıyordu. Veysel'in kucağında çocuk ağlıyordu. İkisi de bana bakıyorlardı. Sanki yardım istediler. Ben hiçbir şey yapamadım Cemile. Yardım edemedim onlara.
Tamam babam, tamam. Geçti, kabus gördün.
O ağlayan çocuk kimdi? Veysel'in kucağındaki çocuk kimdi Cemile?
Babam, anladım ben seni. Bizim Veysel'le aramız biraz kötü ya, sen ona üzüldün değil mi? Ama merak etme, vallahi iyiyiz. Daha da iyi olacağız inşallah.